Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Ukrayna Rus helikopterini İngiliz füzesiyle vurdu. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta yaklaşık 38 gün geride kalırken Ukrayna ordusu ilk kez İngiltere'nin verdiği Starstreak füzesiyle bir Rus helikopterini düşürdü. İngiltere yapımı Starstreak füzesinin Ukrayna'nın doğusundaki Luhansk'ta bir Rus Mi-28N helikopterinin düşürüldüğünü gösteren görüntüler İngiliz medyasında yayınlandı. Görüntülerde havadaki helikopterin kuyruk kısmından vurulduktan sonra alev alarak ormanlık alana düştüğü görüntülendi. Bu görüntünün Ukrayna ordusunun İngiltere'nin verdiği füzeyle ilk kez bir Rus helikopterini vurduğu ana ait olduğu belirtildi. Ukrayna'da yeni kullanılmaya başlanılan lazer güdümlü bir füze olan ve Belfast'ta üretilen hedefi sesten 3 kat daha hızlı bir şekilde vurabiliyor. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya'nın saldırılarına karşı Ukrayna'ya askeri desteği artırma sözü vermişti. İngiltere ayrıca Ukrayna askerinin eğitiminde de görev alıyor. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.